Numarasını bilen var mı arkadaşlar?
Keşke pohumla oynayabilsem. Bu çok güzel bir pohtu, onu özleyeceğim. Çok büyüktü, buna kimlik çıkartılıp vatandaşlık verilmeli. Hatta kendine ait bir ülkesi bayrağı falan olmalı. O kadar büyüktü.
Arkadaşımızla beraber evde takılacağız.
Şeker var mı komşu?
Maalesef kardeşim şeker kullanmıyorum.
Tuz var mı komşu?
Tuz da yok kardeşim, ben tuz da kullanmıyorum.
Un var mı komşu?
Yok kardeşim yok lan oğlum, koca binada bir tek ben mi oturuyorum? Oğlum bak zilime bir daha basarsan kötü olur. Seni uyarmıştım oğlum. Ya ben buraya yeni taşın... Ablacım ne yaptın sen? Çok yanlış zamanda geldin ya.
Torban var mı komşu?
Ve oyunumuza geçmeden önce beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abi ne zaman yemek yiyeceğiz?
Poh ye poh, hani böyle vıcık vıcık sulu sulu var ya böyle.
Efendim abi?
Kardeşim diyorum ki bana iki
İki saniye ver, videomu bitiriyorum. Çok az kaldı, bitiriş yapıyorum. Ondan sonra size bir şeyler hazırlayacağım. Tamam abi. Eğer videoyu beğendiyseniz benim videoyu kapatıp başkasının videosunu beğenmeyi, yediğiniz yemeği Instagram story'de paylaşmayı...
Abi nerede yaz? Şu şekle şemale baksana, tuvalete ekmekle mi girdin, senin yatacak yerin yok ki. Efendim abi?
Kardeşim sizi bana sayıyla mı veriyorlar? Az kaldı videom bitsin, ben size göster ben size nerede yatı yat yatıracağım, ben sizi göstereceğim.
Tamam abi.
Eğer
Cheeseburger.
siz niye beğendiniz? Eğer videoyu paylaşırsanız size çok paylaşımcı bir insansınız diyorlar mı?
Abi televizyonun kumandası nerede?
Aa ben onu çatıda unuttum ya. İnşallah çıkarsın da kayar düşersin orada.
Efendim abi?
Kardeşim diyorum ki koltuğun arasına falan kaçmış. Az bir şeyim kay video bitsin ben arayacağım. Bulunca da sana monte edeceğim, bir daha kaybolmayacağım.
Tamam abi.
Eğer videoyu sana monte edeceğim, bir daha kaybolmayacağım.
Tamam abi.
Eğer videoyu beğendiyse lan artık siz de beğenin anasını satayım. En son ana kadar niye bekliyorsun? Abi tuvaleti kullanabilir miyim? Tamam abi ne dedik sanki, sıçmam içimde örtüğüm olur bir.
Ne geceydi ama.
Ne?
Kahvelerimizi yudumlarken ne geceydi be.
Ee? Lan ne geceydi, ben de onu soruyorum işte.
Salı gecesiydi.
Oğlum aynı anda atlasanıza, patır patır tek tek bok gibi kafama düşüyor. <laughs> Sazanlar.
Buyur abi.
Diğer sazanlar.
İyi mi masaj?
Kardeşim bir şey hissetmiyorum ki çünkü ellerin yetişmiyor. <laughs> Sazanlar kurbanlarımı burada öldürdüğümü bilmiyorlar. Niye şemsiye var, burada güneş yok ki? Hayır olamaz, lanet olsun, sorgulamaya başladılar. Abi niye sürekli kamerayla konuşup duruyorsun? Ne bileyim lan, böyle olmuyor muydu?
Efendim suya girerseniz üşümeyin diye ısıttık.
Evde öyle bir sistem yok, nasıl ısıttınız acaba?
Su soğuktu, işedim ısındı.
Arkadaşlar siz yüzün, ben mağaramda biraz güneşleneceğim. Oo, Uno kartlarımı bulmuşsunuz. Okey'e dönüyorum. Ben de çifte gidiyorum. Istakayı kafana geçiririm he, taş çalma. Tek taşayım zaten. Nerenin Uno'su lan bu? Arkadaşlar.